Milliyetçi Hareket Partisi Karabük Safranbolu İlçe Başkanı Emre Barbaros Tunç, bir süredir boğuştuğu hastalık nedeniyle 38 yaşında hayatını kaybetti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Milliyetçi Hareket Partisi Karabük Safranbolu İlçe Başkanı Emre Barbaros Tunç, bir süredir boğuştuğu hastalık nedeniyle 38 yaşında hayatını kaybetti. Milliyetçi Hareket Partisi'ni yasa boğan bir ölüm haberi geldi. Partinin Safranbolu İlçe Başkanlığı görevini yürüten 38 yaşındaki Emre Barbaros Tunç vefat etti. Tunç, bir süreden bu yana Marmara Üniversitesi Pendik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi görüyordu. Barbaros Tunç'un cenazesi, yarın Safranbolu Merkez Camisi'nde öğle namazını müteakip kılınacak cenaze namazından sonra Gayza Köyü Aile Mezarlığı'na defnedildi. Ünlü isime Allah'tan rahmet, acılı ailesi ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.